Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu. Bugünün Esma ve Surelerine bakalım inşallah. bir on bir iki bin yirmi bir Pazartesi günü, yani Allah Mütekebbir Alim Kabit esması ve Semi Alim esması. Hicri takvimi olarak yirmi altı sıfır üç bin dört yüz kırk üç, yani Müzil, Rahim, Musavvir, Kerim. Rumi takvimi olarak on dokuz on bin dört yüz otuz yedi, yani Fettah, Cebbar, Musavvir, Ala. Hızır günü olarak da yüz seksen, yani Allah Ber esması ve sureler olarak tabi bakalım. Alak suresi, Şems suresi, Fil suresi, e, Nebe suresi. Nebe